Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla sizlerleyim. Sizler için Murat Yıldırım'dan ve güzeller güzel eşi İman Elbani'den özel paylaşımlar hazırladım. Muhteşem ikilinin aşk dolu görüntülerinden, özel fotoğraflarından, yepyeni paylaşımlarından kanalımda paylaşıyorum. Sizler de paylaşımlardan memnun kaldıysanız kanalımı izlemeye devam edersiniz. Kanala abone olup bildirimleri açık tutmayı da unutmayın. Hoşçakalın.